Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri. Vahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allemteni min te'vilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Bizleri bir cumaya daha eriştiren Rabbime binlerce kez hamd ediyor. Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam ediyorum. Muhterem cemaat, Hasan-ı Basri Hazretleri var. Tabiinden, yani sahabe Efendimiz, peygamberimizi görenler ve Müslüman olarak görenler, onları görenlere de tabiin diyoruz. Tabiinden, Evliyaullah'tan denir. Sözüne itibar edilir. İşte Hasan Basri Hazretlerinin kalbi çürüten 6 şey diye saydığı bir maddeler var. Kim de diyor bu 6 madde varsa bu adamın kalbi çürümeye başlamıştır. Kalbin çürümesi ne? Şu bildiğimiz et parçası değil çürüyen. Bu tıkır tıkır çalışır. Görünür de vardır. Ali abi şuna benzer. Kurbanda kurbanı keseriz. Deriyi şöyle bir kenara atarız. Tuzlamadık, tedbir almadık. Etle uğraşıyoruz, kemikle uğraşıyoruz. Deri orada kaldı. Öbürsü gün sabah aklımıza geldi. Vakfa, derneğe, şuraya buraya nereye vereceksek telefon açtık. Ya deriyi gelin alın. Deriye şöyle el değer değmez tüm tüyler elinde kalıverir. Deri var gibi ama yoktur. İşlevi yoktur o derinin artık. Sen orada deri var zannedersin ama o deri yapması gereken işlevi yapmaz. İşte kalp de öyle. Eğer kalp de çürürse o deri gibi hiçbir işlem yapmaz. Sende kalp var, bu kalp beni cennete götürecek dersin ama o kalp seni hiçbir yere götürmez. İşte neymiş bu kalbi çürüten maddeler? Bir, hele yaparım diyerek ertelemek. Hele yaparım. Bizim hayatımızda en fazla kullandığımız kelimelerden bir tanesi. Namaz. Hocam ne acelemiz var ya. Daha 20'sindeyim, 30'u, 40'ı, 50'si. O yaşlar bir gelsin, yavaş yavaş kılarız hocam. Kaçlığı mı var namazın ya? Hele şu gençliğimiz bir geçsin.
Namaza hele kılarız dedik, kaldı. Maddi durumun yerinde. Haccın şartlarını sayın desem hiç kimse yaşı söylemez. Hiç kimse haccın şartında oğlanı evlendirmek, kızı gelin etmek, emekli olmak şartını söylemez. Ama hayattaki şartında var mı? Ya bir adam emekli olmadan, oğlanı evlendirmeden, kızı gelin etmeden hacca mı gider hocam Allah'ını seversen ya? İş güç bizi beklerken şimdi hacının sırası mı hocam? Orada duruyor ki abi gideriz nasıl olsa. Para var çok şükür. Ha işte kardeş erteledin gördün mü? Ya da kız çocuklarımız var. 11-12 yaşına gelmiş, tesettüre girmesi lazım. Daha önce alıştırmak lazım da hadi o güne kadar getirdin. Hocam çocuk bir hevesini alsın. Dedin mi? Geçmiş olsun. Hele yaparım deme. Hele bir hevesini alsın deme. Fırsatını bulduğun ilk an yapmak zorundasın. Zekatını, fitreni, senin gönlün oluncaya kadar fakir açlıktan, fakir soğuktan donar, ölür. Vakti gelmeden ver. Acele et vermeden. Bakın bir olay anlatacağım. Cemaat biraz daha beklesem yok. Gelen anlatalım değil mi Ayhan abi? Erken gelen dinlemiş olsun. Alimin bir tanesi ders halkası var. Camide ders yapıyor. O anda bir ihtiyaç sahibi geliyor. Diyor ki Allah rızası için bana giyecek bir şeyler verin. Çok soğuk, donuyorum. Hemen hoca efendi üzerinde cübbesi, paltosu, montu neyse hemen çıkardı. Hocam ne acele ediyorsun ya? Ders bir bitseydi de ondan sonra verseydik. Yani senin sırtındaki cübbeye kadar düşmedik hocam Allah rızası için ya. Ders bitsin biz ona en iyisinden alırdık. Yok be evladım. Ben diyor bir sefer ihmal ettim. Allah'tan diyor çok ağır bir azar yedim. Ben bir daha diyor hiçbir zaman ertelemem. Hocam Allah nasıl azarladı ki? Biz diyor bir gün yatsı namazdan çıktık. Yine aynen böyle camide ders yapıyorduk. Ders halkamız vardı. İhtiyaç sahibi birisi geldi. Allah rızası için karnım çok aç. Bana yiyecek bir şeyler verin dedi. Bizi hele otur bakalım ders bitsin dedik. Kenara oturttuk. Tabi şimdiki gibi camilerimiz evliya tekkesi gibi pırıl pırıl parlamıyor ya. Şurada bir tane küçük kandil var. Geri taraf karanlık. Gariban gitmiş minberin kenarına oturmuş. Bizimkiler ders bitmiş, bakmışlar ha uyumuş ya tamam. Neyse nasıl olsa sabah namazına geleceğiz ya, gelirken getiririz dedik diyor. Aldırış etmedik. Sabah namazına gelirken yanımıza bir şeyler aldık geldik. Baktık ki adam o yattığı yerde açlıktan ölmüş kalmış ya.
Biz diyor öyle üzüldük, öyle üzüldük ki artık kendimizi affettirmemiz lazım. Aman kefen getirin, birimiz yıkayalım, birimiz namaz kıldıralım. Sanki babamız ölmüş gibi bir hava estirdik, cenazeyi diyor gömdük. Cenazeden sonra camiye geldik ki bizim kestiğimiz, biçtiğimiz kefen derlenmiş, toplanmış, düzene konmuş, adamın öldüğü yere konulmuş. Biz Allah Allah, ya biz az önce bu kefeni bu ihtiyaç sahibine şey yaptık ya, kefenledik ya derken de bize bir ses geldi. Allah sizin kefeninizi de kabul etmedi diye diyor. Siz bu fakiri ihmal ettiniz, açlıktan öldürdünüz. Allah da sizin kefeninizi de kabul etmedi. Diğer yaptığınız pişmanlıkları da kabul etmedi. Ben diyor Allah'tan böyle bir azar işittim. Daha diyor birisi bir şey istedi mi hiç ihmal ederim de ya hele yaparız bakalım der miyim diyor ya. Hemen o anda elimdeki imkan neyse o imkanı sunar, o fakirin ihtiyacını görür. Evet, işte hele demek, nasıl olsa yaparız demek, ertelemek insanın kalbini çürüten en önemli sebeplerden bir tanesi. Dünya işlerinde acele etmeyelim. Şimdi Fatih, havadan bir 60 bin lira, 70 bin lira para gelse, kayınpeder vefat etti, filan vefat etti, 70 bin lira para gelse, arabamda yok. Akşama kadar sahilde nokta.com'da gezerim. Aman araba pahalanmadan bir araba al denk getireyim. Ahmet Mitsubishi nasıl lan? Suzuki nasıl? Şu nasıl? Bu nasıl? İsa şu iyi mi? Harun şu araba denk getirdim güzel mi? Gecemi gündüzüme katar o arabayı alır mıyım? Acele ederim ya. Çok acil o. Ama bir fakir bir ihtiyaç için geldiği zaman onu acele etmem, bekletirim. Halbuki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem acele şeytandandır diyor. Acele etmeyin. Dünyalık konularda çok acele etmen gerekmez. Yavaş yavaş. Ev alacakmışsın. Ya bu sene alman gerekmez. Gelecek yıl al. Ondan sonraki yıl al. Yatırım yapacakmışsın. Kasanızda ağlar. Biraz paranız olsa ya parada duruyor ne yapsak ki? Arsa mı alsak? Bir inşaata mı başlasak? Ne yapsak ki? Bir telaşı alır diye acele ederiz. Halbuki acele etmemiz gereken şeyleri Peygamberimiz bize haber veriyor. Diyor ki şunlar da acele edin. Ne de? Mesela biz cenaze salası veririz. Ne deriz cenaze salasında? Accilu, acele edin, koşturun. Ne de? Bir tevbeti, tevbede acele edin. Nasıl lan?
Accilu bis salati kablel mevt.
Accilu
Bis salati.
<laughs> Yok, biliyorum. Accilu bit tevbeti kablel mevt. Ölüm gelmeden önce tevbede acele et. Yani Azrail geldikten sonra ya 2 dakika bir müsaade etseydin, yok kardeşim. 2 dakika müsaade yok. O anda ne bir salisiye ileri ne bir salisiye geri alınmaz. Ecelin geldiği vakit film bitmiştir. Acele et o zaman. İmkan bulduğun ilk gün tövbe ya Rabbi bir daha yapmayacağım. Bir de es-salatu accilu bis-salati kablel fevt. Namaz vakti geçmeden önce de namazda acele et. Namazı acele etmek lazım. Namazın bir vakti var. Başı var, sonu var. Öğlen namazını istediğim zaman kılarım. Yok, öyle değil. Öğlen namazını kimse kendi vakti kılmaz. Sabah namazı. Hocam diyor ben sabah namazını 8.30'da falan kılıyorum diyor. Hocanın birisi dedi ki sabah namazı 8.30'da kılındığı zaman sünnetle beraber kılınır, kaza sayılmaz dedi. Oh, atasına rahmet dedim. Sünnetle beraber kılınması o namazın kaza olmadığının işareti değil kardeş. O namaz kaza bir namazdır. Sabah namazının vakti güneş doğduğu an biter, geçmiş olsun. Ondan sonra kazadır ama ikinci bir vakit girmediğinden dolayı sünnet kılınır. Ötesi yok. Kazadır. Eğer sen sabah namazının vaktini 8.30'a fixlediysen, her gün hocam sabah kalkarım, elhamdülillah abdestimi alırım, namazı kılarım, yola çıkarım diyor. Sana da bindirmiş İsa bunu. Yok kardeşim, öyle bir sabah namazı modeli yok. Eğer böyle yaparsan kalp çürümeye başlar. Acele edeceksin. Sabah namazı kılmak konusunda acele edeceksin. Diğer vakit namazları kılmak konusunda da acele edeceksin. Başka ne de acele edeceğiz? Tevbede acele ettik. Pişmanlığımızı ifade etmek için acil. Namaz acil. Misafir gelmiş. Ya yemek yenmi? Yemek hazırlasaydık kardeş ya. Ömer, bizim eski kültürümüz neydi? Misafir geldi mi sofra kurulur. Eğer misafir yemem karnım tok derse kaldırılır götürülür. Aç mısın sofra kuralım mı diye sorulmaz. Utanır, isteyemeyebilir. Sofrayı getir, yemezse sen götür. Acele et diyor. Misafirin karnını doyurma konusunda acele et. Başka ne de acele et?
Cenaze.
Cenaze Bilal abi. Cenaze vefat etmiş. İnsan vefat etmiş, artık merhum olmuş, merhume olmuş. Onu bir an önce yerine götürme konusunda acele et. Savsaklama. Ya oğlu da gelecekti, kız da gelecekti. Yeğeni de hiç görmedim halamı dediydi. Amcam hiç görmedim dediydi. Bir de o gelseydi. Bekletme kardeş. Peygamberimiz iyi adamsa, iyi insansa mekana gitmek için acele eder diyor cennet bahçesine. Kötü bir adamsa yanınıza taşıyıp durmayın. Bir an önce götürün, atın yerine. Acele edin. Bir acele edecek konu daha var. 4 oldu. Beşincisi, Evlilik çağına gelen kızınızı, oğlunuzu evlendirme konusunda acele edin. Değilse zinaya yol açarsınız. Değilse zinaya yol açarsınız. Dün akşam arkadaşım bir tanesi, hocam bizim fabrikada bu zina o kadar çok konuşuluyor ki, o da hanımından yeni ayrılma aşamasındalar. Beni zorla zinaya götürmek istiyorlar bunlar dedi ya. Oğlum işi bırak o zaman dedim. Eğer ortam o kadar kötü de seni böyle konuda zorla zinaya götüreceğiz, senin de hanım yok demeye başladılarsa onlardan kurtulmak için oradan ayrıl dedim ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ben o kadar fabrika gezerim hiç duymadıydım bunu dedim ya. İlla zinaya götürelim seni, zinaya götürelim. Tabi onlar zinaya götürelim demiyorlar da adını değiştiriyorlar hainler. Allah muhafaza. Eğer sen vakti gelen kızı erkeği evlendirmezsen zinanın yolunu açmış olursun. Rabbi Zülcelal zinaya yaklaşmayın diyor. Bu zinaya yaklaştırma yollarından bir tanesi. İnsanların doğal ihtiyacı var. Bu doğal ihtiyacın karşılanması için de nikah şart. O zaman Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Bunda acele edin arkadaş. Bunda acele edin. Bu konularda acele edilir ama diğer konularda o kadar acele etmeniz, dünyada mal mülk sahibi, yatırımda, şunda, bunda o kadar acele etmeniz gerekmez. İlk maddeyi bir daha söylüyorum yeni gelenler için. Kalbi çürüten 6 maddenin birincisi. Hele yaparız diyerek ertelemek kalbi çürütür. İkinci madde neymiş o kalbi çürüten? İlmin kalbe intikal etmemesi. Diliyle söylüyor. Dilde her şey var ama kalbe geldiği zaman hiçbir şey yok. İman nedir? İman dil ile ikrar, kalp ile tasdiktir. Bir kimse eğer diliyle ikrar ediyor da kalbiyle tasdik etmiyorsa birinci anlamıyla bu münafıktır. Münafıktır. Kesinlikle ondan uzak durulması lazım. İki, münafık olmadığı halde bizden gibi görünenler var. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki öyle bir zaman gelecek ki böyle koltuğuna yaslanan adamlar olacak. Koltuğuna yaslanan adamlar olacak. Karnı tok, koltuğa yaslanmış. Kur'an'da varsa var, yoksa ben kabul etmem diyenler var, çıkacak. Onların diyor iman dilinden şöyle gırtlağından aşağıya inmeyecek. Kalpte imandan hiçbir iz ve işaret olmayacak. Allah muhafaza. Dilinde Allah, ayetler, şu ayet, bu ayet, Allah şöyle buyuruyor, Rab böyle buyuruyor, döktürüyor. Ama Peygamber buradan aşağı inmeyecek onun imanı. Hepsi dilinde. Hepsi Allah muhafaza. Rabbim bizleri öyle olmaktan muhafaza eylesin inşallah. Biz dilimizle söylediklerimizi Harun kardeş kalbimizle tasdik ederiz. Kalp de yerini bulur. Ama üçüncü bir aşama daha var. Kalbi çürüten o da dilde var, kalpte var, hayatta yok. Geçmiş olsun. O da problem. Şimdi ben akşam bir yerde örnek veriyorum.
Şimdi neydi şu fokur fokur eden yer? Ha, bir nargile kafe. Kızlı erkekli 40-50 kişi oturmuş. Nargile kafede. Dünya umurlarında değil. Hepsi fokur fokur edip muhabbete veriyorlar. Bu adamların içerisinde bile bakın. Camide zaten hiçbir Allah'ın kulu gelip de peygamberimize laf söyleyemez. Nargile kafede hiç aldırış etmeyen gençlerin arasında bile birisi çıksa, peygamberimize hakaret etse, inan o nargile şişeler o adamın kafasında kırılır mı? Kırılır. Niye? Dille ikrar, kalple tasdik var. Bunların hepsi Müslüman. Müslüman. Ama bu İslam'ın vücutta neşv-ü nema bulmuş şekli yok. Yani ya kardeş, o hani koruduğumuz peygamberimiz var ya, o korumaya çalıştığımız Kur'an var ya, o bize bir de namaz diyor. O var mı sende? Vallahi hocam hepsi iyi de bir o yok. Namaz yok mu? Kardeş, anneye babaya bakmak, hürmet, saygı yok mu? Şimdi biraz sonra hutbede ihtiyarlara saygı göstermek diyeceğiz. İhtiyara saygı yok mu? Komşuya iyilikte bulunmak yok mu? İşte bunlar bizim o koruduğumuz peygamberimizin birinci derece talimatları. Onlara uymadığımız zaman bizim imanımızda problem var. Ne diyordu? Sabah uykusundan uyandırıp da camiye kadar götüremeyen bir iman bir adamı nasıl cennete götürecek diyordu, değil mi? Sabah uyandırıp da camiye götüremiyorsa ya da hadi camiyi de geçtik. Sabah uyandırıp da 4 rekat namaz kıldıramayan bir iman, bir kalp nasıl bir adamı diyor cennete kadar götürecek? Zor mu? Zor. Ama ümitsiz miyiz? Yok, ümitsiz değiliz. Rabbi Zülcelal imanımızı muhafaza etmeyi bizlere nasip etsin inşallah. Bir de vücudumuzla kalbimizin arasındaki bozukluğu anlatan başka bir sebep de şu: namaz kılarız ama kıldığımız namazı Allah için değil de müşteriye gösteriş için kıldıysak. Hacca gidiyor, umreye gidiyor ama Allah için değil de yahu konu komşu herkes ya kaç yaşına geldin hala bir mübarek yerlere yüz sürmedin, bıktım iyice şunların çenesinden, gidip de geleceğim diye gidip geldiysen o da kalbi çürüten başka bir sebeptir. Allah muhafaza eylesin. Yaptıklarımızı Allah için yapan kullardan eylesin Rabbi Zülcelal bizleri. Dördüncü sebep, kalbi çürüten dördüncü sebep, nimetlere karşı nankörlük etmek, şükretmemek. Bugün bizim en büyük problemlerimizden bir tanesi ne? Şu anda yoksulluk var mı?
Adnan kardeş, ben bu hafta Antep'e gittim değil mi? Geçen cuma namazı kıldırır kıldırmaz bir hızla buradan çıktım. Sinan abi ne? Torunu özledim dedim, gittim Antep'e. Giderken baktım araba deposunu dolduracağım. Oo, iki katına çıkmış. Ramazan'da ben bir daha gittiydim. Şimdi Antep'e varıncaya kadar ben sövseydim. Antep'e varıncaya kadar vay bu petrol fiyatlarını yükselten, bu ekonomiyi idare edemeyenler, dünyada varil fiyatını artıranlar, sövseydim varıncaya kadar. Antep'e vardığım zaman yakıtın fiyatı düşecek mi Hüseyin? Düşmeyecek değil mi? Benim müdahalem var mı? Yok. Ha, ben çıkarken baktım çok pahalanmış. Ya ne yapalım, pahalandı ama torunu karı özledim, gideceğim dedim. Demek ki imkanım var. O zaman çok şükür, elhamdülillah. O kadar imkanım var der, şükredersem Rabbi Zülcelal'in bir vaadi var. Şükredin, şükrünüzü artırayım diye. Eğer ben sövmeyi değil de şükür tarafını tercih edersem Rabbi Zülcelal benim şükrümü artıracak sebepler ortaya çıkaracak. Toplum olarak hepimiz şükredersek Allah'ın izniyle bu memleketteki problemler çözülür. Bizim bu kadar problem olma sebebi içimizden bazılarının gözünün doymaması, tamahkarlığımız. Herkes bulunduğu yerde eğer gözü doysa, Allah'a şükür halimiz çok iyi desek bu kadar problem yaşamayacağız. Ama gel gör ki hepimizde bir şükürsüzlük. İşte biz akşamlar buradan giderken trafiğe çıkamıyoruz değil mi? O kadar yoğunuz ya. Şükretmemiz lazım. Bu hafta Fildişi Adaları'nda arkadaşlar su kuyusu açmaya gittiler. Ribat Eğitim Vakfı Derneği olarak oraya su kuyusu açmaya gittiler. Fildişi Adaları. Müslüman değil bir köy. Bir olay anlatacağım. Hristiyan bir köy ama orijinal Müslüman. Bunlar misyonerler vasıtasıyla Hristiyanlaştırılmış eski Müslümanlar. Arkadaşlar dediler ki artık bir şarabımız oldu bizim. Şarabımız. Ya hayırdır ne şarabı dedik. Köyün muhtarı su kuyusu açılınca o kadar sevindi, o kadar sevindi ki ne yapacağını şaşırdı teşekkür etmek için. Su ya, su. Ömer açtığımız zaman çırır diye akan hiç umuruna almadığımız su var ya. Hatta ya bir eve 80 lira 100 lira su parası mı gelir arkadaş ne bu ya dediğimiz su. O suya teşekkür etmek için ne yapacağını şaşırıyor. Yıllarca sakladıkları bir şaraplar varmış. Hatun bu bunlara layık. Krala verilecek ya bu. Bu şarabı bunlara verelim. Çıkartmışlar. Size biz çok özenle sakladığımız bu şarabı hediye ediyoruz. Evet. Bir suya karşılık. Ha bizim arkadaşlar ne yaptılar?
İslam'da içki haramdır. İçki aileyi yıkar. Yuvaları tarumar eder. İnsanları şeytana uydurur. İşte anlatmış onların dilinde. Ondan sonra da bunu size geri iade ediyoruz. Ama lütfen bunu siz de içmeyin. Mümkünse kırın bunu. Bir daha da ağzına sürmeyin. Geri iade ettiler. Bakın bir su nimeti için yaptığı teşekkür bu. Arkadaşlar bizim hayatımızda teşekkür edeceğimiz neler var neler var ya. İki tane gözümüz var değil mi? Ne kadar ekonomik krize düşersek düşelim. Selim abi gözümüzü istese birisi des, ya senin 300 bin lira borcun varmış ver şu gözünü de silelim bunu dese hangimiz gözümüzü veririz? Verir miyiz? Vermeyiz. Hocam ama intihar edenler var. O şaşkınlar intihar eden ölüleri görüyorlar, tık diye ölü veriyor ya. Onlar gittikleri yeri cennet zannediyorlar. Tık diye öleceğiz, dert tasa bitecek. Oh! Ne rahat bir hayat zannettikleri için intihar ediyorlar. Değişelim mi? Gelin gelin. Sıkıştırırız buralarda. Şöyle diyorlar ya, takımda futbolcu değişikliği yaparlar ya. Gelin gelin. Kış geldikçe sabah Vedat abi güzel bir şey söyledi. Hocam tiyatrolarda, sinemalarda, futbolda 9 Kasım'dan sonra mesafe şeyi kalkıyor. İnşallah camilerde de kalkar. Kalkar da bir de kış önümüz ya, bundan sonra zaten kalkmasa da yavaş yavaş kendi kendimize kaldıracağız. Dışarıda soğukta kalmamaktansa diyeceğiz filan. Ama tedbir almak lazım diye düşünüyorum. Evet, şükretmek için o kadar çok sebebimiz var diyoruz. Ya iki tane gözümüz, o intihar edenler ölümün ne demek olduğunu bilmiyor. Öldükten sonraki bir hayatı ve ondan sonraki sonsuz hayatta neyle intihar ettiyse o şekilde azap olacağını bilmiyor. Boğarak mı intihar ettin? Artık sonsuz bir hayat hep boğulma ızdırabıyla karşı karşıyasın. Kendisini keserek mi intihar etti? Silahla mı intihar etti? Sonsuz bir hayatta öyle azap görerek hayatı devam edecek. Bunu bilmediğinden dolayı maalesef insanlar intihar yolunu tercih ediyor. Rabbi Zülcelal onlardan muhafaza buyursun. Çoluk çocuğumuzu muhafaza buyursun inşallah. Şükredeceğimiz o kadar çok şey var diyoruz. İki gözümüz dedik, vücudumuz, hava, oksijen. Ya entübe olanlar ne diyorlar? Ya da yoğun bakımda çıkanlar aman ha nefes alıp vermenin kıymetini bilin. Halbuki bizim için Hüseyin abi nefes almak vermek ne ki ya? Alıyoruz veriyoruz, alıyoruz, hiç umurumuzda bile değil Ayhan abi. Hiç umurumuzda değil. Sanki bu bir nimet değilmiş gibi bir tavrımız var. Halbuki hastalanıp da hastanede nefes alamayanlar şu nefes alıp vermenin kıymetini bilin. İşte bu nimetin de kıymetini bilmek zorundayız. Eğer bilirsek kalbimiz cilalanır, kalbimiz yumuşar, kalbimiz çürümez. O çürümeyen kalp de bizi Allah'ın izniyle cennete götürür. Beşinci madde, Öbür hafta anlatır mıyım? Bakalım. Beşinci madde şu. Bulunduğunuz hale razı olmak. Bulunduğun hale razı olmak. Beraber çıraklığa başladığın arkadaşın çok zengin olmuş olabilir. Sen bulunduğun hale razı ol kardeş. Seninle beraber çıraklığa başlayıp da milletin yanında itibarı olmayan, düğüne cenazeye gelemeyen, insanlardan kaçan arkadaşın da var değil mi? O da olabilirdi. O zaman de ki ya Rabbi sen beni en iyi yerde istihdam etmişsin. Tam ortadayım çok şükür halime. Muharde muhtaç değilim. Kimsenin eline bakıp da bana bir ekmek getirsin demiyorum, çalışıyorum. Ya da en büyük nimeti bir tane Selman. Sabah bir insan işe gidebilmesi kadar büyük bir nimet yok. Sabah işin olup da evden çıkıp işe geliyorsun ya. Ya şu geçen sene pandemi günlerinde 17-20 gün evde kaldığımız günler ne çektik ya? Bir de bunu iş bulamayıp da işsiz kalıp da gelmediğimizi düşünelim. İnsanın psikolojisi bozulur. Elhamdülillah bir işimiz var. Sabah ben dükkanımı gelip açıyorum. Elhamdülillah. Bu da bir nimet vesilesi. Buna da şükretmem lazım. Şükretmek için çok sebebimiz var. Ama biz şükür tarafını değil de eğer nankörlük tarafını seçersek Allah muhafaza Rabbi Zülcelal verdiği nimetleri birer birer elimizden alıverirse halimiz nice olur. Bakın rüzgar estiriliyor, vay sular çekiliyor. Yok ya, sular falan çekilmez. Rabbi Zülcelal yarattığı bizleri Allah'ın izniyle susuz bırakmaz. Bir vesile suyumuz verir ama biz de kıymetini bilir de şükredersek, çeşmeyi açtığımız zaman elhamdülillah şu su nimeti ne kadar büyük bir nimet, Rabbim sana hamdolsun dersek vermeye devam eder. Rızka çok şükür elhamdülillah. Yani daha çok olsa daha çok yerdik ama buna da şükür elhamdülillah dersek Rabbim şükrümüzü artıracak sebepler halk eder inşallah. Nankörlük etmeyelim, nimetlere şükredelim. Altıncı maddede şu: ölülere bakıp da ibret almamak kalbi çürütür diyor. Cenazelere gidiyoruz. Ya Ahmet ne yapar? Vallahi düğün olmasa, cenaze olmasa birbirimizi görmeyeceğiz kardeş ya. Sanki sevindik onun öldüğüne ha. Kardeşlerimizi gördük diye Mehmet abi. Ya şu cenazeler olmasa birbirimizi görmeyeceğiz. Kardeş, orada kaybettiğin eşi dostu bulma yeri değil. Orada tefekkür etme yeri. Hani geçen hafta bir telkin hikayesi anlattım ya. O telkin esasında ölüye değil, diriye. Üzkürüllezî haraçte aleyhimle dünya. Dünyadan gittin işin bitti dediğimiz cenazeye değil, yukarıdaki etraftakilere. Onlara diyoruz. Bu gitti, fırsatı kaçırdı. Siz aklınızı başınıza alın. Dikkatli davranın demek bu. İbret almamız lazım. Dikkatli olmamız lazım. Rabbi Zülcelal bizi dikkat eden kullardan eylesin inşallah. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.